Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Huawei P8 Lite 2017 var. Deseni unutmuştuk. El formatı attık. Sıfırlandı. Google hesabını istiyor. Bunun Google hesabı nasıl kırılacağını göstereceğim size. Elimizde Chimera Tool var. Ücretli bir araçtır. Onunla kıracağız. Telefonumuzu kapatıyoruz. Daha sonra Chimera'yı açıyoruz. Programımız açıldıktan sonra şöyle ses kısma tuşuna basıp kablomuzu takıyoruz. Telefon Fastboot moduna giriyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra Chimera'da bulunan FRP Huawei ID'ye tıklıyoruz. Daha sonra FRP Remove FRP Fastboot'a tıklayıp şöyle işlemi tamamlıyor. Saniyeler içinde FRP'si kırılıyor. Daha sonra kurulumunu yapacağız ve işlemimiz sona erecek. Telefonumuz şu an sıfırlanıyor.
Telefonumuz şu an sıfırlandı. Açılmasını bekliyoruz. Açıldıktan sonra kurulumunu yapacağız. Telefonumuz açıldı. Hemen kurulumunu yapıyoruz.
Emin abi kalkmıyor.
Evet, şu an FRP kırma işlemi tamamlandı. Telefonumuz açıldı. Kullanabiliriz.